Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben size hmm, tabanlı ayakkabı yaptım. Patik ayakkabı da olur evin içinde. Ee, bunun altları sağlam olur. Çok patik yaptım. Kanalımda da var ama e, bu e, böyle e, ayağın çatlamıyor. Altı sağlam oluyor. Evin içinde giymesi hoşuma gitti. Güzel oldu. Ben e, bunun birini şu şekilde anlatmaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu tabanlığı aldım. Tabanın kenarını dolandım. Üçer defa battım deliklere. Ben püf noktalarını anlatacağım. Böyle tek tek e, şey anlatmayacağım. Zaten sığdıramam videoya ama genel e, şeylerini anlatmaya çalışacağım. Burayı dolandım, saydım. Kaç tane battığımı üçer üçer saydım. yüz elli tane batmışım. Ama e, ipim biraz e, kalınmış, ince değilmiş. yüz otuz, e, yüz kırk, yüz kırk tane e, ördüm ben. Birini tabanlığın üstüne ördüm. Şunu mesela. Ama biraz zor oldu. Hani şöyle şu da var ya, dolanması zor oldu. Ben böyle ayrı ördüm. Üstüne şöyle koydum. Şöyle şeylerle tutturdum. Ee, toplu iğnelerle sabitledim, tutturdum. Böyle diktim. Ama şimdi nasıl yaptığımı biraz da göstermek istiyorum. Sökülmesin. Tabandan nasıl başladığımı azıcık bir göstermeye çalışayım. İnşallah anlayabil-, anlaşılır bir şekilde anlatabilirim. Şimdi ipimi biraz ip aldım, böyle bir metreden fazla. Şöyle başladım. Şu, şu şekilde bir zincir çektim ben. Bunun üstüne yapması çok daha kolay oluyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bu şekilde yüz kırk tane zincir çektim arkadaşlar. Geri döndüm. Bunun hepsini çekecek olsam çok zaman alır. Ben bunu size bunun üzerinden göstereyim.
Şimdi ne yaptım? İki sıra geçtim. Şuradan bakın. Şöyle aynı taraftan dolanıyorum. Mesela yuvarlak dolanıyorum. Zincir çektikten sonra ikiye katlayıp karşıya geçtim. Mesela şurada zincir ya, şöyle geçtim. Ondan sonra ipler koydum. Şurada bellim. Ortadan da iki tane belli yaptım. Şurada, şuradan da belli yaptım. Bunu ikinci sırada eksiltmeye başladım. Arkadan bir tane, yanlardan ikişer tane, her sırada beş tane eksilttim. Birkaç sıra, e, ikinci sırada beş, üçüncü sırada beş, on beş tane eksiltince sadece arkadan eksilttim. Yanlardan bıraktım. Şu yanlardan eksiltince şuralar biraz daha e, eğimli oluyor diye oralardan eksilttim. Bunu sekiz sıra geçtim. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuzuncu sıra şu ön tarafına gelecek burası. Şuraya gelecek. Şunu biraz sivri yapmıştım. Şunu biraz yuvarlak yaptım. Şu yuvarlak yaptığımı size göstermek istiyorum. Şimdi şöyle de olur. dokuzuncu sıradayım. Ve şu ipime gelmeden <clears throat> şöyle dengini yaptım. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi buradan eksilteceğim. bir, iki, üçüncü de ikisini birleyip örüyorum. Bir tane daha eksilttim. iki eksilttim. iki, üç, bir tane daha eksilttim. üç eksilttim. bir, iki, üçüncü de bir tane dört eksilttim. dört tane eksilttim. Şimdi buradan on tane geri dönüyorum. dört şuraya batıyorum. Şu şekilde çıkartıyorum.
Geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane örüyorum. Bir delik ilerisine batıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Bir delik önüne batıyorum. on tane gidecek. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şuraya batıyorum ve geri dönüyorum. Bir delik önüne batıyorum. Şuradan birinci deliği bırakıp ikinci deliğimi batıyorum. Sıkıştırıyorum. Geri dönüp önüne batıyorum. Buradan birinci deliği değil ikinci deliğe batıyorum. Geri dönüyorum. İkinci deliğe batıyorum. Birinci delik değil ikinci deliğe batıyorum.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde kaç sıra e, istiyorsanız örersiniz ama kaç sıra örmüşüz? iki, dört, altı, sekiz. Ben burayı bu şekilde biraz daha devam edip geleyim. Ben biraz ördüm. on sıra ördüm. onuncu sıradayım. Şu şekilde döne döne. Şimdi ben püf noktalarını gösteriyorum. Sıfırdan ören belki öremeyebilir. Şuradan geçiyorum ve dolanıp geleceğim. Tamamını şu şekilde şöyle ağzını dolanacağım. Şimdi bir dolanıp geleceğim. Dolanıp gelip bir daha göstereceğim. Tam arkaya geldim. Öbürlerini arkasından eksiltmemiştim. Böyle e, yanlardan, hani her tarafından eksiltmiştim. Ha, bunu sadece e, önce yanlardan dediğim gibi eksilttim. Sonra da arkadan eksilttim. Şimdi bir tane daha eksilteceğim arkadan. Aynı yerden. Şöyle ikisini alıyorum. Şuraya geleyim. Tekrar göstereyim. Şimdi şuraya geldim. Bu şekilde devam ediyorum.
Şu sona kadar geleyim. Bir şey daha göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şuraya geldim. Şöyle alıyorum. Ve şurayı yapacağım. Şurayı öreceğim. Şu şekilde. Şurayı gerdirmeden yapmaya çalışıyorum. Bunu siz daha güzelini de yapabilirsiniz. Ben yol gösteriyorum.
Bu ayak e, pati şeyin tabanlığın üstüne yaparken zor oldu. Ama böyle daha kolay oldu. Kamera çok uzat, e, video çok uzatmayacağım diye de hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Şuradan çıkıyorum. Tekrar dolanıyorum. Aynı yönden dolanıyorum. Buraya iki defa geçmiş olduk ama olsun. Şimdi şöyle dolanıyoruz. Bu ağzına dört beş defa dolanacağım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde ayağınıza giyip bakabilirsiniz. Şöyle üstüne ara ara koyup bakabilirsiniz. Eksiltmem buraya yeterli mi yetersiz mi onu ben tekrar bakabilirim ya da ölçebilirim. Daha önceki ördüğüme şöyle sayabilirim. Bunu eksiltmesi yeter olmuş. Sanırım başka eksiltmeyeyim. Örgü olunca örgü e, kalıp gibi her şeye şekil alabiliyor. Yani çok da sıkıntı olmuyor. Ben bunu dolanıp geleyim, bir daha göstereyim. Ön tarafa dolanıp geldim. Şu şekilde dolanmaya devam ediyorum.
Tabanlığım otuz altı otuz yedi numara yazıyor üstünde. Benim ayağım otuz yedi olduğu için otuz yedi numara aldım. Ayak numaranıza göre tabanlığı da alırsınız. Ben bir daha dolanıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben buranın ağzını dört beş sıra daha dolanacağım. Şunun gibi düşün. Şura bu karanlık oldu. Şöyle. Şöyle ağzını dört beş sıra daha dolanacağım. Ama nasıl diktiğimi de göstereyim de videoyu daha çok uzatmadan. Şimdi şöyle e, tabanlığımızın şöyle yapalım. İçe getirelim keçe kısmını. Şurası tırtılı yere kaydırmaz kısmı. Ee, örgümüzün iyi yüzünü de dışa getirelim. Şimdi şuradaki belli ettiğim yerden bir tane toplu iğnemizi tutturalım. Şöyle öne getirip. Arkadan da belli ettiğimiz yer vardı. Orayı da tutturalım. Şöyle yanlardan da tuttururuz. Şuraları iyi ölçerek iğnemizi, ipliğimizi takıp şuradan şöyle başlıyoruz. Çok bir bellisi olmadı. Şöyle aldım.
Ama siz araştırır da gizli dikiş yaparsanız o da olur. Ama çok bellisi olmadı. Galiba tam ortalı tutturamadım. Ben bunu tekrar tutturacağım. Tam ortaya getireceğim. O yüzden göstermiş oldum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.